Herkese merhaba. Bugün danışanlarımdan Meltem Şahin'le birlikteyiz. Meltem Hanım'la çok güzel bir incelme, sıkılaşma, yağ yakma serüvenimiz var. Kendisine bir sürü hizmet uygulaması yaptık ve iki buçuk kilo gibi bir kilo verdi. Ancak muhteşem bir incelme süreci oldu. Meltem Hanım, biraz süreçten bahseder misiniz bize? Neler yaptık? Nasıl oldu?
Ee, kendimden ümidi kestiğim noktada sosyal medyada karşıma çıktınız. Deneme seansına geldim. Ancak deneme seansından sonra sağ olsun çalışan arkadaşlarımız beni çok güzel yönlendirdi. İlk başta Mikroplus'la başladık. Sonrasında G beşe döndük. Selülit masajına döndük. Onun peşinden ben çok istiyordum hipoksiyi ama yatarak değil de biraz hani tempolu bir hareket olsun diye yürüme bandında, yani vakum out'a geçtik. Çok güzeldi. Onun yanında lenf drenaj yaptık. O daha da güzeldi. Onun peşinden de en son L P G'ye başladık ki esas mucize orada gerçekleşti.
Altın vuruş.
Altın vuruş, evet. Ee, şöyle asla veremeyeceğimi düşündüğüm bir kilodayken kilo vermeye başladım. Menopoz sonrası biliyorsunuz karın bölgesinde yağlanma, belde kalınlaşma, bunların hepsini yaşayıp çok mutsuzdum. Ve buraya geldikten sonra gerçekten kendimi böyle o kadar mutlu hissediyorum ki o yüzden de sabah akşam <laughs> geliyorum.
Günde iki kere geliyor Meltem Hanım bize. Sabah bir tur geliyor, kısadan bir L P G'sini yaptırıyor. Sonra gidiyor, işlerini hallediyor. Akşam seansında geliyor, tekrar hipoksiye giriyor. Biz böyle hemen hemen iki ay gibi bir süreçtir Meltem Hanım'la böyle bir tempoda gidiyor programımız. Şimdi neler yaptığımızı biraz ben de toparlamam gerekirse yüzde otuz bir yağ oranıyla başlamışız. Tebrik ederim.
Evet.
Bütün kurallara uydunuz. yüzde yirmi yedi yağ oranına düştünüz. elli beş yaşında menopozlu bir kadın için gerçekten beklediğimizin çok üstünde başarılı bir sonuç. Öncelikle sizi tebrik ederim.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Ee, ödemden gitti, iç yağlanmanız düştü.
Evet.
Ee, sıvıyı çok tüketmenizi istemiştik. Ki su tüketimini arttırdığınızı çok rahatlıkla görebiliyoruz. Burada sıvı da dengeye girmiş vücutta. Peki biz aslında çok az bir kilo vermemize rağmen, ki siz bunu vermeniz bile sizin için mucize olduğunu e, söylüyorsunuz.
Mucize. Evet. Mucize.
E, iki buçuk kilo verdik. yirmi santim inceldik tüm vücuttan. Peki sizin böyle kollarınızda, göbeğinizde, bacağınızda, baseninizde genel değişim nasıl oldu? Yani mesela selülitlerden şikayetçiydik. Göbekte elastikiyet kayıpları vardı.
Evet.
Hani e, geçmişten gelen, yani bu vücudu da kullandık günün sonunda. Bu kayıplarda geri bildirimleriniz nasıl?
Şöyle söyleyeyim. on sene sonra şort giydim. Bu benim için çok güzel bir şey. Geçen hafta sonu şortla gezdim bütün bir hafta sonu. E, tamamen selülit görüntüsü azaldı. Yani yüzde doksan dokuz derecede azaldı. Dizlerde sarkma vardı. O tamamen toparladı. Karın bölgesinde bir gevşeklik vardı. Giydiğim her şeyden böyle dışarıya doğru sarkan bir kütle vardı. O tamamen yok oldu. Ee, yani vücut gençleşti ya. Benim için en önemlisi buydu. Buraya geldiğimde kafamda bir sürü sorularla geldim ama şu an çok mutlu bir insanım.
Özellikle de, eee, yani buraya girdiğim andan itibaren sorduğum ya da mutsuz olduğum her konuda cevap bulabildim. Çözüm odaklı bir çalışma yaptık. Bu beni çok mutlu etti. Sanırım artık hiç ayrılmayacağız.
<laughs> Ölüm bizi ayırana dek beraberiz Meltem Hanım. <laughs> Ben de sizden vazgeçmeyi düşünmüyorum.
Kesinlikle. <laughs>
Ee, umuyorum hayat bizi bu yolda devam ettirdiği sürece biz de size güzellik anlamında koçluk etmeye devam ediyor olacağız.
Evet, evet. Eee, vücudun sağlığından ziyade ruhuma da sağlık kattınız. Çünkü gerçekten çok büyük problemler yaşıyordum. Yani, eee, o kiloyu verememek, ben altı yedi ay neredeyse, eee, aşırı diyet yaparak o kilodan yüz gram bile veremezken şu an iki kilo vermek benim için mucize. Onun dışında incelmek çok apayrı bir şey. Yani mutluyum.
Toparlandım, sıkılaştım, gençleştim.
Şimdi sıra şimdi sıra bu mutluluğun getirdiği kırışıkları çözmekte. <chuckles>
Cildiniz bende. Ee, onu da halledeceğim. Sonra onun da güzel bir videosunu çekeriz.
Tamam, süper.
Önce kiloları verdik, duydunuz. İnceldik, sıkılaştık, on yaş kadar gençleştik. Meltem Hanım çok mutlu. Eğer siz de Meltem Hanım gibi diz kapaklarımda birikmelerim var, bacaklarım sarkıyor, selülit görünümüm fazla, yaşla beraber de gelen kayıplarım mevcut diyorsanız e, duydunuz. Sonuçlar çok harika. Meltem Hanım'a teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu güzel deneyimini bizle paylaştığı için, sizlerle paylaştığı için. Başka bir deneyimle sizle buluşmak üzere. Şimdilik görüşmek üzere.